Yurttaşlarımızın ihtiyacı olan aşağı işe ve kadının özgürleşmesine, sosyal hayata entegre olmasına, masal evine bıraktıktan sonra meslek edinmesine ve hayata kendi gücüyle tutunması anlamında da yapılan bu iş son derece kıymetli. Bayraklı'mıza verdiğiniz bu destekler için Sayın Başkanım size şükranlarımı sunuyorum.
Bugün hizmete açtığımız Gümüşpala Masal Evi ile birlikte Büyükşehir Belediye'mizin açtığı masal evi sayısı 7'ye ulaştı. İlçe belediyelerimizin ayrıca açtıklarıyla birlikte İzmir genelindeki masal evi sayısı 10'a çıktı. Ayrıca Menemen, Aliağa, Kınık, Kemalpaşa ve Foça'da da yeni masal evleri yapım çalışmaları devam ediyor. Masal evlerinin 3 temel amacı var. İlki çocuklarımızın sosyal, kültürel ve psikolojik gelişimine uygun koşullar yaratmak, yani onları geleceğe daha iyi hazırlamak. Onların yaratıcılıklarını geliştirmek, kültür sanatla buluşturmak ve onları değişen dünyayı daha iyi anlayan birer dünya vatandaşı haline getirmek. Sadece Alsancak, Güzelyalı, Bostanlı'da yaşayanların değil, Gümüşpala, Toros, Kadifekale'de yaşayanların da aynı hizmete, eşit hizmete, aynı kaliteli ürünlere, imkanlara sahip olmasını sağlamak.